Evet arkadaşlar, yeni videodan herkese merhaba. Bugün yanımızda siyah bir R yirmi beş var. Beraber gazlayacağız bakalım.
Yakın arkadaşımız da motorda çekmişti. Kamerada konuşuyor. Kardeşime geliyor dedim. Bilmiyorum ben. Benim arkadaşlarım da aynı şey benim için düşünüyor olabilir ama var öyle
Ne? Kanka seni takip ediyorum, hadi gidelim. Evet arkadaşta hiçbir şekilde ekipman yok, görüyorsunuz. Bir tek eldiveni var. Kollar falan açık. Bacakta şort. Dayı hiç umurunda bile değil. Dünya umurunda değil. Ay ay. Evet, buradan sollayacağız.
Aynalar mı? Ya da aynaları boş verin ya. Şu motor mu? Mavi. Buna bir isim koydun mu sen?
İsim yok kanka.
Neden?
İsimsiz.
Bulmak lazım.
Takipçiler bulsun bakalım.
Şimdi arkadaşlar ne diyelim buna? Blue diyelim. İngilizcesini söyleyelim. Blue R yirmi beş mi yoksa Black R yirmi beş mi? Siz kararınızı verin. Benim tercihim her
Çanakkale'de siyah bir tane R yirmi beş vardı fakat mavi istediğim için özellikle Bursa'ya gittim ve aldım bunu. Evet, adım başı ışık var burada. Evet, anca toz toplar bakın yatıyor. Yatmasına rağmen <laughs> derken vitesi attıramadık. Şimdi buradan bir tekrar yukarıya E beşe falan çıkacağız dedi, bakalım orada basarız. Katlı aynalarla geç oradan. Aynen. Bir zahmet. Buradan sanırım soldan gideceğiz. Tam yolu bilmiyorum ben. Dayımız da Lastikler iyi değil. Öncekine göre bayağı fark var arada. Hava sıcak, yolları ısıtıyor. Bayağı bir kaygan. Hemen yanlıyor yani. Sağdan mı? Bundan sonra iki R yirmi beş videolarını görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenin. Adam yapıştırıyor ya. Yapıştırıcı adam. Buradan döneceğiz sanırım. Yolu bilmiyorum, nereye gideceğimiz hakkında bir fikrim yok. Çıktık öyle bakalım. Çok fazla da gidilecek yer yok sanırım yakın çevrede. Virajlar beni cidden tedirgin ediyor bu lastiklerle. Kanka E D S vardı orada.
Normal. Kanka ben birden sonra
Adam E D S'de yardır yardır gidiyor ya. Evet arkadaşlar, manzara mükemmel. Burada şöyle güzel bir reel çıkardı aslında. Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Artık orada aktif bir şekilde Reels olarak falan paylaşımlar yapıyorum. Bu iki bin yirmi bir R yirmi beşlerin egzozlarından böyle ufak tatlıdan bir tuhaf bir ses geliyor. Çözemedim. Ama güzel yani, hoşuma gitti.
Sen mi kanka?
Gireceğiz mi buraya?
Sen ne olmuş orada geçemedin?
Ne?
Ben düşündüm kafa kafaya gideriz diye de baktım benim motor geçti seni.
Ha.
Nasıl oldu?
Nasıl mı oldu?
Sen full müydün orada?
Kanka vitesi attırmayı unuttum.
Nasıl unuttun oğlum?
Sana bakıyordum orada, yatarak geliyordun ya.
Kardeşim ben anlamam ya.
Tamam, basarız burada. Hatta bunu...
Şu an şehir içi önümüze çıkacak biri.
Ne olacak oğlum? Bunların aradan kayalım.
Neyse başka zaman erteleriz.
Aa.
Deposuna kapışırız ama ben burada olmaz.
<laughs> Tamam, kapışalım.
Bedavadan geçiyoruz adam. Tamam kapışalım.
Hadi gel.
Fark etmez abi. Ben...
Hadi bunun gel. <laughs> Ulan seni ben. Evet arkadaşlar, laf var ama icraat gördüğünüz gibi sıfır. Geri dönerken bir kapışırız bakalım. Bir aklını alalım Murat'ın. Evet, geçen videoda da geldim bu tarafa. Çok hoşuma gitti. Sessiz sakin, denizin dibinde bayağı güzel bir yer. Manzara mükemmel. Bugün fazla rüzgar da yok. Deniz durgun. Çarşaf gibi.
Çok bakalım şunları yanına ya. Şununki daha güzel. Şöyle bir dünya gözüyle bir görelim şunları kanka.
Burada bir burada bir kapak alalım.
Kaç para var toplam?
Ney?
Kaç para var şimdi?
Burada bayağı bir şeyler var ya.
yüz elliye yakın var mı?
Var var.
Vallahi arkadaşlar sıfırı kaç oldu demiştin kanka? yüz dokuz mu? yüz on mu?
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni, beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.